Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Öykü Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün ne konuşalım hocam?
Cumhuriyet aydınlanmasının en önemli kurumlarından biri olan halk evlerini konuşalım bugün.
O zaman ben de aşina olduğum ama çok fazla bilmediğim bir konu hakkında size sorular sormuş olacağım. Merak ettiklerimi sorayım hocam sizlere.
Evet. Olur.
Köy enstitülerinin temelini halkevleri atmış olabilir mi hocam?
Yani temeline atmış olabilir mi sorusunun cevabı tabii ki bunlar dediğim gibi birbirini tamamlayan kurumlar.
Hı hı.
Dolayısıyla aynı kaygıyla kuruldu hepsi. Kuldan yurttaşa geçişi sağlamak, ümmetten ulusa geçişi sağlamak, insanları bilgilendirmek, insanları temel konularda bilgi sahibi yapmak, kitabi bilgiyle tanıştırmak. Nüfusun büyük bir bölümü köylerde yaşadığı için de köy enstitülerini kurdu Cumhuriyet. Dolayısıyla hepsinin ortak hedefi şu: aydınlanmak, toplumu aydınlatmak, toplumu bilimsel bilgiyle buluşturmak, toplumu sanatla, toplumu sporla, toplumu çağdaş değerlerle tanıştırmak. O bakımdan tabii ki kuruluş felsefesi olarak evet hepsi birbiriyle iç içe, aynı amaçla kurulmuşlar. Dolayısıyla 1940 yılında kurulduğunu düşünürsek köy enstitülerinin, halk evleri 1932 yılından itibaren kuruldu. Tabii ki köy enstitülerini kurarken halk evlerinin yaratmış olduğu aydınlanmanın, o birikimin köylere kadar daha etkili bir şekilde sokulmasının rol oynadığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunlar birbirini tamamlayan kuruluşlar. Bir de halk evi binalarında çok ilginç misafirhaneler var. Yani halk evi, az önce dedim ya, yaşayan bir yapı.
Hı hı.
Halk evi binalarına baktığınız zaman misafirhanelerin de bu binalarda olduğunu görüyorsunuz. Bir de bunun dışında idari kısımlarının olduğunu biraz önce söylemiştik. Yöneticilerin bulunduğu bölümlerin ve yöneticilerin seçildiğini söylemiştik. Çok ilginçtir. Bazı halk evlerinde müze var. Halk evi müzeleri var bakın. Atatürk müzeye çok önem veriyor. Müzeciliğe çok önem veriyor. Daha Kurtuluş Savaşı yıllarında biliyorsunuz Ankara'daki Arkeoloji Müzesi'nin açılması için daha o zaman çalışmalara başlamıştı Mustafa Kemal Atatürk. Etnografya Müzesi'nin kuruluş çalışmalarını Kurtuluş Savaşı yıllarında başlatmıştı.
Hı hı.
Bakıyorsunuz Cumhuriyet'in ilanından sonra ülkenin dört bir yanında müzeler kuruldu. Ama halk evleri de müzenin ne olduğunu topluma aktarabilmek için, halka anlatabilmek için kendi içinde müzeler kuruyor. Bazı halk evlerinin kendi müzeleri var. Onun dışında bakıyoruz bazı halk evlerinin mesela bulunduğu bölgeye göre, örneğin deniz kıyısında bir halk evi ise ya da kurulduğu bölgede deniz varsa veya göl varsa su sporları ile ilgili birimlerinin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Mesela kayıkhanesi olan halk evleri var. Su sporlarıyla halkın ilgilenebileceği birimlere sahip halk evleri var. Az önce ifade ettiğimiz gibi yani bulunduğu bölgeye göre halk evi şekillendirilmiş.
Hı hı.
Onun için halk evi binalarını da konuşurken bütün halk evi binalarının standart aynı olduğunu da söyleyemeyiz. Evet, belli birimler var hepsinde ama bölgeye göre değişen birimlere de sahip. Örneğin işte Bursa'daki halk evinin dağ sporlarıyla ilgili birimlere sahip olduğunu görüyorsunuz. Ya da işte biraz önce ifade ettiğim gibi deniz kıyısındaki halk evlerinin su sporlarına sahip birimleri olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
O bakımdan gerçekten en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve halkı aydınlatmayı hedefleyen son derece başarılı kurumlar halkevleri. 1951 yılına kadar açık kaldı halkevleri. Yani şöyle düşünün, 1932'de açıldı, 1951'e kadar açık kaldı. 478 halk evi vardı 1951'de kapatılırken. Yani yaklaşık olarak 500 civarında halk evi var. 5000 civarında da halk odası vardı. Gerçekten çok yaygınlaşmıştı. Ama yeterli bulmuyor bunu Cumhuriyeti kuranlar. Eğer kapatılmasaydı 1951'de belki 20 bini aşacaktı halk evi ve halk odası sayısı.
Neden kapatıldı?
Evet, kapatılma nedeni tamamen siyasiydi. 1950 yılında Demokrat Parti iktidara geldikten sonra maalesef hızlıca halk evlerini kapatacak bir sürece girildi. Demokrat Parti iktidarı halk evlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir organı olduğunu iddia ederek, ileri sürerek halk evlerini kapattı. Yani biliyorsunuz halk evleri açıldığında tek parti vardı Türkiye'de. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Dolayısıyla halk evleri bir tüzel kişilik olarak yapılandırılmamıştı.
Hı hı.
Yani partiden ayrı bir kurum olarak yapılandırılmamıştı. Ama 1945'ten itibaren biz çok partili hayata geçtik. 1946'dan itibaren. Demokrat Parti kuruldu biliyorsunuz. Başka partiler kuruldu ve 1950 yılında Demokrat Parti iktidara geldiğinde halk evlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait olduğunu ileri sürerek halk evlerinin kapatılması için meclise bir önerge verdi ve halk evleri bütün birikimleriyle, mallarıyla, o binaların içindeki bütün taşınır taşınmazlarıyla birlikte hazineye devredildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün mal varlığına da el konuldu aynı zamanda. Tabii halk evlerinin kapatılma süreci son derece trajiktir. Halk Evi Kütüphanesi'ndeki kitapların yok edildiğini, hatta bir kısmının yakıldığını, son derece vandalca kapatıldı halk evleri. Halk evleri binalarının çok farklı amaçlarla kullanıldığını, o birikimin haraç mezat satıldığını, yok edildiğini görüyoruz biz maalesef. Tabii burada şunu görüyoruz, tıpkı köy enstitülerinin kapatılma sürecinde olduğu gibi, yani 1954'te de köy enstitüleri kapatılacak. 1951'de halk evleri kapatıldı. Her ikisinin de aslında aynı politikanın sonucunda kapatıldığını görüyoruz. Nedir o? Köylünün bilinçlendirilmesi, halkın bilinçlendirilmesi, halkın sanatla, halkın sporla, kitabi bilgiyle tanışması ve aydınlanması maalesef bazı siyasi çevreleri rahatsız etti. Halk evleri bir siyasi kutuplaşmanın sonunda kapatıldı. Bu birikim, 18 yıllık bu aydınlanma kurumları böylece ortadan kalkmış oldu maalesef.
Hocam konuşmalarınızın içinde ben de sordum, siz de çokça bahsettiniz. Köy enstitülerinden de belki bir sonraki bölümde bahsederiz.
Evet. Evet. Tabii köy enstitülerinin kuruluş ayı biliyorsunuz Nisan ayıdır. Dolayısıyla Nisan ayındaki programlarımızdan birinde köy enstitülerini inceleyebiliriz. Köy enstitüleri de tıpkı halk evleri gibi bir aydınlanma kurumuydu. Son derece özgündü. Birbirini tamamlayan kurumlardı bunlar, biraz önce ifade ettiğimiz gibi. Evet, tabii ki köy enstitülerini de anlatacağız. Ondan da bahsedeceğiz mutlaka.
Halk evlerinin ülke geneline yayılan etkileri nelerdi ve halk evleri toplumu nasıl etkiledi?
Biraz önce ifade ettiğim gibi halk evleri %10'u okur yazar olan bir toplumda, %90'ı okur yazar olmayan bir toplumda her şeyden önce halkı bilgilendirmek, bilinçlendirmek için açılmış kurumlardı. Halkı yurttaş haline getirmek, daha doğrusu Osmanlı İmparatorluğu'ndaki tebaayı Cumhuriyet'in eşit özgür yurttaşları haline getirmek için kurulan kurumlardı halk evleri. Tıpkı köy enstitüleri gibi bir aydınlanma kurumlarıydı ve çok da etkili oldu. Nasıl etkili olduğunu örneklendirmem bence çok yerinde olacaktır.
Tabii ki lütfen.
Bakın halk evleriyle ilgili çok çalışma yapıldı, çok kitap yazıldı, çok tez hazırlandı. Onlardan bir tanesi elimde, birazdan paylaşacağım okurla, izleyicilerimizle. Öneriyorum ayrıca bu çalışmayı edinebilirler. Bakın oradan paylaşayım. Mesela 1940 yılında halk evlerinin yaptığı bazı etkinlikleri paylaşayım değerli izleyicilerimizle. Örneğin sosyal yardım etkinliklerinin ön sırada yer aldığını biraz önce ifade etmiştik halk evlerinde.
Hı hı.
Kelkit Çayı yöresinde yaşanan bir deprem var 1940'ta. O deprem sonrasında ihtiyacı olanların yardımına halk evlerinin koştuğunu görüyoruz biz. Yıkılan evlerde kalanlara yatacak yer sağlıyor halk evleri. Yaralıları hastanelere taşıyorlar. Bölge halkının temel gereksinimlerini karşılıyorlar. Yiyecek, içecek gibi, barınma gibi. Halk evlerinin sosyal yardım kolları doğal afetlerde biraz önce örnekte gösterdiğimiz gibi halkın yardımına koşuyor. Sadece depremde değil, sel felaketlerinde ya da başka felaketlerde de halkın yardımına koşuyor. Halk evlerinin yine sosyal yardım kolları bölgedeki yoksul halkı giydiriyorlar. Örneğin insanların ihtiyacı var. Anadolu'da özellikle Cumhuriyet'in hele ilk yıllarında, 30'lu yıllarında imparatorluktan bize kalan ekonomik durum malum.
Hı hı.
Ya dış borçlu bir ülke kaldı. Üretim son derece sınırlıydı. Yeni yeni fabrikalar kuruyoruz. Yeni yeni toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor Cumhuriyet ama Anadolu'da fakirlik çok yaygındı. Yani insanların giyecek gömlek bulamadıklarını, ayaklarına ayakkabı bulamadıkları köyler vardı hala. Dolayısıyla bakın halk evleri sosyal devletin temel faaliyetlerinden biri olan bu sosyal yardım işini yerine getiriyor. Bu çok önemli. İnsanlara yiyecek sağlıyor. Mesela Van Halkevi bölge köylerindeki aşı kampanyasına katılıyor. Bu bölge biliyorsunuz salgın hastalıklar çok yaygın. Salgın hastalıklara karşı aşı kampanyası başlatmış Cumhuriyet ve Van Halkevi'nin bu kampanyayı yürüttüğünü görüyoruz. İlaç dağıtıyor Van Halkevi bölgedeki insanlara. Bu ilaçlar tamamen ücretsiz. Bu tedaviler tamamen ücretsiz. Onu da ifade edelim. Onun dışında bakıyorum İzmir Halkevi 60 doktorun katıldığı kampanyayla köyleri tarayarak hastalara yardım eli uzatıyor.
Hı hı.
Halk evlerinin bu sağlık faaliyetleri çok etkileyicidir. Çünkü insanların en önemli sorunlarından bir tanesi hastalıklardı. Biraz önce onu da ifade etmiştik. Karaman Halkevi okul çocuklarına defter ve kalem dağıtıyor. Gerze Halkevi yoksullara binlerce kilo erzak dağıtıyor. Ya bunlar bir siyasi amaçla yapılmıyor.
Evet.
Yani Şimdi bunları dağıtan Cumhuriyet Halk Partisi o zaman tek parti. Dolayısıyla şöyle bir oy kaygısı falan yok. Daha doğrusu yani halk evine üye olan insanların önemli bir bölümü tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne de üye aynı zamanda ama onun ötesinde halk evleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne bağlı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o dönem tek partili dönem. Dolayısıyla şunu söyleyemezsiniz. Yani bugünkü gibi bu yardımların amacı siyasidir diyemezsiniz. Yani bu yardımları maalesef günümüzde siyasi kaygılarla yapan partiler var. Ama 1930'lu yıllarda halk evlerinin yapmış olduğu bu yardımlar tamamen sosyal devlet anlayışına uygun olarak yapılan yardımlar ve insanlar bunlardan çok faydalanıyorlar.
Hı hı.
Örneğin Nazilli Halk Evi hasta tedavi programıyla bir düzene bağlamış bunu. Ya belli bir plan ve program dahilinde köyleri geziyorlar, hastaları belirliyorlar ve o hastaları tedavi ettiriyor. Nazilli Halk Evi özellikle. Düzce Halk Evi yoksulları giydiriyor. Devletin bu konuya çok önemli eğildiğini görüyoruz. Halk evi nerede yoksul var, nerede hasta var bunları belirliyor ve tabii ki halk evi o yoksullara, o hastalara, o ihtiyacı olanlara bu ürünleri sağlarken, ilaçları sağlarken, yiyecek malzemelerini sağlarken nereden destek alıyor? Devletten yardım alarak bunları sağlıyor. Ayrıca biraz önce ifade ettiğim gibi yardım kampanyaları da düzenliyor. Halktan da bağış ve yardım alıyor ve bunlar yine halkla paylaşılıyor. Engelliler konusuyla yakından ilgileniyorlar. Engellilerin sorunlarını gündeme getiriyorlar. Aydın Halkevi öğrencilere okuma malzemesi dağıtıyor. Bursa Halkevi yoksullara yardım yapıyor. Bolu Halkevi köyleri tek tek dolaşarak ilaç dağıtıyor. Bu halk sağlığı ile ilgili çalışmaların Sağlık Bakanlığı dışında halk evleri eliyle yürütüldüğünü görüyoruz 1930'lu yıllarda. Gezici sağlık ekipleri var halk evlerinin. Ya halk evlerinin bünyesinde doktorlar var, hemşireler var, sağlık memurları var. Onlar köylere kadar ulaşıyorlar ve halkın temel ihtiyaçlarını karşılıyorlar, hastaları belirliyorlar. Mesela 1948 yılında Nevşehir Halk Evi Ocak ayı içinde yöredeki tarihsel kalıntılar ve kültürel eserler için büyük bir çalışma başlatıyor. Halk Evi'nin öncülüğünde Nevşehir yöresi yavaş yavaş turizme açılmaya başlanıyor. Ürgüp, Göreme, Nevşehir bölgesindeki Halk Evi orada tarih ve kültür çalışmaları yapıyor bakın. Çok ilginç bakın, Ankara Halk Evi büyük bir eskrim yarışması düzenliyor ve ödüller veriliyor kazananlara. Bergama Halk Evi Molière'in eserlerini sahneliyor. Çorlu Halk Evi çeşitli spor yarışmaları düzenliyor. Eminönü Halk Evi tanınmış ozanların katılımıyla geniş bir şiir festivali düzenliyor. Biga Halk Evi konferanslarla çevre halkının eğitilmesini amaçlıyor. Eğitim konferansları. Diyarbakır Halk Evi Namık Kemal ve Mehmet Akif için anma toplantıları düzenliyor. Samsun Halk Evi 3 yabancı dilde eğitim verecek halk kursları açıyor. Mesela halk evlerinde açılan kurslar arasında dil kursları da var. Çok ilgi görüyor dil kursları.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Anadolu'nun herhangi bir yerinde insanlar halk evi kurslarına devam ederek yabancı dil öğrenebiliyorlar.
Evet.
Ya nasıl öğrenebilirler ki başka? Onun dışında birkaç örnek daha vereyim. Mesela Giresun Halk Evi düzenli olarak aylık dergi yayınlıyor. Ayrıca sanat gösterileri yapıyor Giresun Halk Evi. Halk Evi'nin tiyatro eserlerine baktığınız zaman şunu görüyorsunuz. Oyunlar sipariş edilmiş önemli yazarlara. Onlar oyunlar yazmışlar ve bu oyunlar Halk Evi temsil grupları tarafından sahnelenmiş.
Hı hı.
Hem dünyaca ünlü yazarların oyunları Türkiye'de halk evlerinde sahneleniyor. Hem de bizim yazarlarımız oyunlar yazıyorlar. Ayrıca sadece ünlü yazarlarımız değil bakın. Halk evinde oynanan bazı oyunları yani herhangi bir üne sahip olmayan işte öğretmenlerin yazdığı oyunlar vardır. Halk evi üyesi olan doktorların yazdığı oyunlar vardır. Yani halk evi üyeleri de oyunlar yazıyorlar ve bu oyunlar halk evi sahnelerinde oynanıyor. Şimdi mesela ben halk evindeki oynanan oyunlara baktım. Birkaç oyun paylaşayım. İsimlerini mesela Akın piyesi çok önemlidir. Türk tarihinden esinlenerek hazırlanmıştır. Mavi Yıldırım, Mete, Kahraman, Atatürk'e İlk Kurbanlar, Ana, Gönüllerin Türküsü, Devrim Yolcuları, Vatan ve Vazife, Özyurt, Atilla'nın Düğünü, Sümer Ülkeleri, Bir Yavrunun Şarkısı, Yanık Efe, Çoban, Tohum, Kanun Adamı, Şeriye Mahkemesi'nde, Tırtıllar, Mahcuplar, İnsan Sarrafı, İkizler, Yanlış Yol, Kozanoğlu, Hisse-i Şaiya, Beyaz Kahraman, Kızıl Çağlayan, Yarım Osman, Bir Yağmur Gecesi, Para Delisi, Yapışkanlar, bunun gibi çok sayıda oyun hazırlanmış ve bu oyunlar halk evlerinde sahnelenmiş. Yani yeni oyun yazarları ortaya çıkmış bakın halk evleri sayesinde. Ayrıca Atatürk'ün biliyorsunuz yazdırmış olduğu Özsoy Operası vardır.
Hı hı.
Cumhuriyet'in ilk operası, ilk Türk operası, Özsoy Operası 1934 yılında Ankara Halk Evi'nde sergilendi. İran Şahı Rıza Pehlevi gelmişti o zaman. Mustafa Kemal Atatürk İran Şahı gelirken Türk-İran ilişkilerini ön plana çıktığı bu dönemde İran Şahı Türkiye'yi ziyaret ediyor. Mustafa Kemal Atatürk bir opera hazırlanmasını istedi. İran tarihini ve Türk tarihini bir araya getiren bir opera ve Özsoy Operası hazırlandı 1934'te.
Hı hı.
O da halk evlerinde sahnelendi. Ankara'daki halk evinde sahnelendi. Daha sonra Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin yine yıl dönümü 1934 yılında 27 Aralık 1934 için hazırlanan operalar oldu. Bay Önder gibi, Bir Ülkü Yolu gibi. Bu operalar da yine halk evlerinde sergilendi. Ayrıca dünyaca ünlü opera sanatçıları geldiler. Dünyaca ünlü tiyatrocular geldiler ve halk evlerinde temsiller verdiler, konserler verdiler. İlk bale gösterileri yine halk evlerinde yapıldı. İlk baletimiz Eminönü Halk Evi'nden yetiştiğini görüyorsunuz. İlk dans dersleri, kız çocuklarına ilk dans derslerinin 1930'lu yıllarda yine halk evlerinde verildiğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla toplumu özetle kültürle, sanatla, bilgiyle buluşturan kurumlardı halk evleri. Cumhuriyet aydınlanmasının kaldıracıydı halk evleri. Ama maalesef 1951 yılında halk evleri kapatıldı ve bakın çok ilginç ve acı verici. Halk evlerinin nasıl kapatıldığını izin verirseniz paylaşayım izleyicilerimizle son olarak. Bu aydınlanmanın, Cumhuriyet aydınlanmasının, Atatürk'ün bu kültür kurumlarının nasıl yok edildiği Türkiye'de bilinmiyor. Beni bir tarihçi olarak, bir yurttaş olarak her şeyden önce benim içimi acıtan bir konudur bu. Ama maalesef Türkiye'mizde çok bilinmez, unutulmuştur. Demokrat Parti 1951'de halk evlerini kapatırken uygulamada maalesef yasanın dışına çıktı ve halk evleri adeta yok edildi, yağmalandı kütüphaneleriyle birlikte. Bir tür vandalizm uygulandı. Bu çok acı verici. Halk evi eşyaları çöplüklere ve sokaklara atıldı. Kitaplar derelere ve ırmaklara atıldı. Kese kağıtçılarına satıldı. Halk evi kütüphanesindeki kitaplar, o yüz binlerce kitabın önemli bir bölümü. Bir kısmını Milli Eğitim okullara alıyorlar. Bir kısmını işte halk kütüphanelerine alıyorlar ama kitapların büyük bir bölümü bu şekilde yok ediliyor. Bazı bölgelerde ise halk evi kitaplığındaki tüm yayınlar kamyonlara doldurularak alanlarda yakıldı. Ya bu olacak şey değil. Kitaplıklar boşaltıldı. Burada başka amaçlı kullanıma açıldığını görüyoruz bazı halk evlerinin. İçindekiler depolara kaldırılıyor. Halkın bu kitapları okuması engelleniyor. Halk evi binaları bazı yerlerde resmi dairelere, karakollara ya da okullara dönüştürülüyor. Radikal kesimler, bu halk evlerinin yaratmış olduğu aydınlanmadan rahatsız olan radikal unsurlar, bu halk evlerinin yağmalanmasında gönüllü olarak görev alıyorlar. Yani müthiş korkunç bir vandalizm uygulanıyor gerçekten. Birkaç örnek vereyim. Mesela Kars ve Doğu Beyazıt Halk Evleri bu vandal grupların, vandalist grupların yağmasına sahne oluyor. Merkezdeki bazı halk evi binaları çok farklı amaçlar için kullanılıyor. Biz şunu görüyoruz ki gerçekten de 18 yıllık bu aydınlanma, bu birikim 1951 yılında bitiriliyor. Halk evleri Demokrat Parti'den sonra ne oldu diye de bir soru sorulabilir. Ona cevap vererek bitirebiliriz. Bakın 27 Mayıs 1960 askeri müdahalesinden sonra biliyorsunuz Demokrat Parti iktidarı devrildi. Demokrat Parti iktidarı devrildikten sonra Atatürkçü çizgide, yani işte 1930'lu yıllardaki anlayışla yeniden kuruldu halk evleri.
Hı hı.
200 civarında halk evi açıldı Türkiye'nin dört bir yanında. Yeniden kültür sanat çalışmalarına başladı. Ama ne oldu? Maalesef 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra darbeciler halk evlerini yine kapattılar. Bir kere daha kapandı bakın.
Bir kere daha açılıp bir kere daha kapandı.
Yani 1951'de kapatılmıştı.
Evet.
27 Mayıs 1960'tan sonra açıldı. 200 civarında halk evi açıldı Türkiye'nin dört bir yanında. O aydınlanma yeniden başladı. Cumhuriyet aydınlanması, kültür, sanat, bilim yeniden köye kadar ulaşmaya başladı. Ama biz şunu gördük ki 1980'de 12 Eylül darbesinden sonra darbeciler geldiler, yine halk evlerini kapattılar.
Evet.
Ve 1987 yılından itibaren halk evlerinin bir kere daha açıldığını görüyoruz. Biz biliyorsunuz bugün halk evleri hala açıktır. Ama tabii bizim bugün programda anlattığımız halk evleri erken Cumhuriyet döneminde Atatürk'ün kurduğu halk evleriydi.
Cumhuriyet aydınlanmasını en ücra köşelere kadar taşıyan kültür kurumları olan halk evleriydi.
Hı hı.
Keşke o halk evlerini biz o haliyle yaşatabilseydik, geliştirerek yaşatabilseydik. Ama maalesef bu mümkün olmadı. Tıpkı köy enstitüleri gibi halk evleri de siyasi hırslara kurban gitti. Türkiye'nin aydınlanmasından rahatsız olan, kitaptan rahatsız olan, baleden rahatsız olan, konserden rahatsız olan, tiyatrodan rahatsız olan, operadan rahatsız olan, kadının sahneye çıkmasından rahatsız olan bağnaz zihniyet tarafından halk evleri yok edildi. Acı verici bir şekilde yok edildi. Binaları yağmalandı, kitapları yakılarak yok edildi. Tamamı değil ama önemli bir bölümü, o zengin kütüphanelerin önemli bir bölümü bu şekilde kül oldu. Ya da az önce ifade edildiği gibi nehirlere, derelere atıldı. Korkunç bir vandalizm yaşandı. Ya buradan tabii ders çıkarmak gerekiyor. Halk evleri birikiminin Cumhuriyeti nasıl ayağa kaldırdığını, o laik cumhuriyeti nasıl geliştirdiğini, kültürel anlamda, bilimsel anlamda nasıl o cumhuriyeti kurumsallaştırdığını iyi analiz etmek, iyi görmek gerekiyor. Ama maalesef biz halk evlerini, bu tarihini unuttuk. Yeniden halk evlerini Cumhuriyet'in o 1930'lu yıllardaki, 40'lı yıllardaki aydınlanmacı felsefesiyle yeniden ayağa kaldırmak mümkündür. Bir de halk evleri bizi uluslaştıran kurumlardan biridir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir demişti Atatürk. Ve bakın din farkı, mezhep farkı, etnik köken farkı gözetmeden bizi bir araya toplamıştı. Halk evleri işte halkı hiçbir ayrım gözetmeden bir araya getiren kurumlardı.
Hı hı.
Ulusal birliğimiz, bütünlüğümüz için de çok önemli kurumlardı halk evleri. Dikkat ederseniz biraz önce halk evleri programını okurken ya da halk evlerindeki çalışmalardan bahsederken herhangi bir ayrımdan bahsetmedik. Protokolün bile olmadığını söyledik halk evlerinde. Yani ne mezhep ayrımı, ne din ayrımı, ne cinsiyet ayrımı yoktu halk evlerinde. Halk evleri hep beraber hep Türk milletini bütün unsurlarıyla bir araya getiren kurumlardı. Bizi uluslaştıran kurumlardı. Birlik ve bütünlüğümüzü sağlayan kurumlardı. Dolayısıyla onların yok edilmesi Türkiye'deki bu birliğin ve bütünlüğün de çözülmesine maalesef yol açtı. Bu kurumların öneminin farkına varmak lazım. Bu kurumları yeniden nasıl ayağa kaldırabiliriz? Nasıl günümüzün koşulları çerçevesinde yeniden bu kurumları yaşatabiliriz? Biraz bunun üzerine kafa yormak gerekiyor. Evet, ben bir kitap tanıtacağımı söylemiştim biraz önce. O kitaptan bazı bölümler de paylaşmıştım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yayınları arasından çıkan Kapanmayan Parantez Halkevleri adlı çok güzel bir çalışma var. Bu yeni bir çalışma. Bunu herkese öneriyorum. Bunu edinebilirler. Burada fotoğraflarla, çeşitli makalelerle halk evleri konusunun aktarıldığını görecekler.
Hı hı.
Halk evleri ile ilgili akıllarındaki bütün sorulara yanıt bulabilecekleri bir çalışmadır. Bu çalışmayı herkese öneriyorum. Devrim Hacı Salihoğlu'nun hazırladığı Kapanmayan Parantez Halkevleri kitabı. Ayrıca biraz önce ifade ettiğimiz gibi Halk Evi dergileri vardır. Onların içinde özellikle ülkü dergileri çok önemlidir.
Hı hı.
Ülkü dergilerinin tıpkı basımı yapılmıştır. Bunlara da ulaşılabilir. Ayrıca sahaflardan da ülkü dergilerinin değişik sayılarını edinebilirler. Yani işte 1938 sayısı, işte Erciyes dergisinin 35 sayısı gibi Halk Evi dergilerine de ulaşılabilir bugün. En azından bu birikimin hala elimizde olması, halk evleriyle ilgili o kapanmayan parantezin hala açık olması bizi umutlandırıyor.
Çok kıymetli.
Geleceğe biraz daha umutla bakmamızı sağlıyor. Köy enstitüleri konusu halk evleri konusunu tamamlayacaktır. Nisan ayı içinde köy enstitüleri konusunu da izleyicilerimizle paylaşacağız. Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim tüm aktarımlarınız için.
Sağ olun. Tekrar yeni bir programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam, hoşça kalın.
Sağ olun.